Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Ben Naime Akbin, yönetmen arkadaşım sevgili Ekrem Taha Ünlü ile birlikte hazırladığımız programda şimdi de Kayseri'ye gidiyoruz. Sevgili izleyiciler, karşınızda Zafer Partisi'nden Kayseri İl Başkanımız Sayın Ahmet Rıfat Uluer var. Sayın Başkan'la Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu biraz Kayseri özelinde konuşmaya gayret göstereceğiz. Sayın Başkan'a izniniz olursa öncelikle selamlayalım. Sayın Uluer, hoş geldiniz. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Sizin nezdinizde tüm e, Türkiye'ye selam ve saygılarımı gönderiyorum. E, teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Sayın Başkanım, ne olacak bu memleketin hali diye genel bir soru sorsam, siz de Kayseri'den Türkiye'nin büyük fotoğrafta nasıl göründüğünü biraz bize anlatsanız olur mu? Öyle başlayalım mı?
Tekrar rica edebilir miyim? Ses kesildi.
Sayın Başkan, dedim ki ne olacak Türkiye'nin bu hali diye genel bir soru sorsam, siz de Kayseri'den bakınca Türkiye'yi nasıl gördüğünüzü bize anlatsanız.
E, tabii ki. E, Türkiye Genel Başkanımız Sayın Ümit Özdağ'ın ifade ettiği gibi zor bir süreçten geçiyor. Zor günlerden geçiyor. Dışarıda bir takım üzerimize oynanan oyunları bertaraf etmek için mücadele ediyoruz. Ama Türk milleti küllerinden doğmasını bilir ve Türk milleti olarak tekrardan e, güzel günlere kavuşacağımıza inanıyorum. E, umudumuzu kesmek, ümitsizliğe kapılmak bizim gibi asil bir millete yakışık almaz. Dolayısıyla gerek ekonomide, gerek tarımda, gerek ormanda, gerekse her türlü eğitimde dahil olmak üzere işin üstesinden gelebilecek güç ve kudrete sahibiz. Dolayısıyla bu güç ve kudreti de Türk milletinden, Türk halkından alıyoruz. İnanıyoruz ki ilk seçimlerde bizi teveccüh ederek gerektiğimiz yere getirecekler ve biz de en güzel şekilde buna cevap vereceğiz. Türk milleti refaha kavuşması için az bir süreç kaldı. Seçim çok yaklaşıyor efendim.
Direniyor. Yani bir seçim yap- yapmamak konusunda iktidar direniyor. Çok yaklaşıyor derken siz bunu neden böyle düşündünüz? Yani size bunu ne düşündürdü?
Seçimlerin yaklaşması mı?
Evet.
Seçimlerin yaklaşması mı efendim?
Evet Sayın Başkan. Seçimler yaklaşıyor dediniz.
Efendim?
Size buna ne, bunu size ne düşündürdü diye sordum.
Evet, e, özür dilerim, e, seste bir kesiklik olduğu için tam e, duymadığım için size tekrarlatıyorum, kusura bakmayın.
Rica ederim.
E, Türkiye'de siyaset, biz Zafer Partisi olarak Türkiye genelinde seçimin zamanında değil, yarın seçim olacakmış gibi hazırlanıyoruz. Bu bizim hazır olmamızdan kaynaklanıyor.
Hmm, anladım. Peki Sayın Başkan, Türkiye'nin içinde bulunduğu durum malum. Pek çok sorunumuz var ama sizin bakışınızla vatandaşla bir araya geldiğinde Kayseri'nin öne çıkan sıkıntıları nelerdir? İnsanlar sizinle bir araya geldiklerinde hangi sorunları daha çok konuşuyorlar ve ne talep ediyorlar? Biraz aktarır mısınız?
Ki Türkiye'nin gündemi kesinlikle ilk öncelikle ekonomi. Yani e, rahmetli Süleyman Demirel ifade ettiği gibi tencere kaynamadığı zaman iktidar değişir diye bir ifadesi vardı. Uzun süredir ekonomide gerçekten ciddi sancılar var. Ee, bu hem enflasyonun yükselmesi, hem işsizlik oranının artması, liyakatsız kişilerin iş başına gelerek ülkemizi sıkıntıya düşürmesi bunda had safhada. Gerek gerekse emekliler hiçbir şekilde hayatlarından memnun değiller. Layık olduğu şekilde zam alamıyorlar. Hoş, zam aldıkları takdirde fiyatlarda da suni bir artış oluyor. Alınan zam zaten kendisi bir ay içerisinde, en geç iki ay içerisinde tolere ediyor. Yani aldıkları zaman hiçbir etkisi kalmıyor. Dolayısıyla yine Kayseri Milletvekili Sayın Mustafa Elitaş'ın bir ifadesi vardı. Emekliler için bir on bin T L gibi zam yapsak zaruri karşılarlar, enflasyon artmasına sebep olur. Onun için e, dolayısıyla biz fazla bir zam yapma talebinde değiliz diye ifade kullanmıştı. Sanırım yanılmıyorum, bu şekilde bir sözdü.
Doğru.
Ama emeklilere on bin değil yirmi bin de versek mutmain etmeyecek.
Evet.
Çünkü emekliler sokağa çıkamaz hale geldi. Pazarda fileyi dolduramaz hale geldi. E, dolayısıyla torunlarına harçlık vermek yerine evlatlarından destek alır bir hale geldi.
Hı hı.
Çok ciddi sıkıntı içindeler. Bu Türkiye'mizin kaynayan, kanayan bir yarası. Çalışan sektör ve emekliler sektöründeki sıkıntı. Kayserimiz olarak ele aldığımızda E Y T'nin yapılmasıyla birlikte ciddi bir emekliler çoğaldı. Fazla bir emekli e, vatandaşımız var. Dolayısıyla e, Kayseri meydanında gidecek bir köşe olmadığı için, yapacak bir işleri de olmadığı için e, bunlar oturarak vakit geçiriyorlar. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin sağlamış olduğu E, çay, simit, su gibi bir takım e, ihtiyaçlarını oradan temin ediyorlar. Fakat bu sadece tabii ki meydanda olacak bir şey değil. Evlerinden çıkamayan emeklilerimiz var. Bunu mahalle mahalle e, yerleştirmek lazım, çoğaltmak lazım. E, bazı belediyelerin yapmış olduğu e, ne diyorduk ona, lokantalar, e, halk lokantası. Mesela Kayseri'mizde böyle bir e, çalışma yok. E, çok ciddi ve dengesiz fiyatlar var lokantalarda. E, dolayısıyla bu halk lokantasında verilecek bir hizmet hem mağdur kesimin hem de emekli kesimin çok e, ekonomisine, bütçede katkı olacağına inanıyorum. E, en büyük yaralardan biri de tabii ki e, öğrencilerimiz yurt bulmada, yerleşmede sıkıntı çekiyorlar. Okullarını bitirdikten sonra iş bulmada sıkıntı çekiyorlar. Dolayısıyla bu öğrencilerimizin veyahut da okumayan evlatlarımızın e, farklı bir olumsuz şeylerle karşılaşmaması adına da e, onlar için bir e, çalışma yapmakta, bir meşgale bulmakta fayda var. Siz sormadan cevapladığım için özür diliyorum ama e, günümüzde çok enteresan e, sanal kumar ve uyuşturucu batağı gibi bir takım e, gayri ahlaki olumsuzluklar var. Çocuklarımızı da bundan kurtarmak gerekiyor. E, belediyelerimizin ve devletimizin bu konuda da hassasiyetle çalışmasını bekliyorum.
Evet, kötü alışkanlıklar konusunda hakikaten Türkiye'de büyük bir artış var. Ama bir taraftan da tarım devam ediyor. Ee, Kayseri'de de tarım var ve ne durumda? Çiftçisi, hayvancısı, tarımla ilgilenen e, insanlar o konuda size ne yansıyor?
Size bunu samimiyetle söylüyorum. Tarım e, şunu tüm kalbimle samimiyetle söylüyorum. Çiftçilerimiz e, gerçekten borç batağının içerisinde. Borç ekip haciz biçiyorlar. Caizse tam da anlamı bu. Borç ekip, borç ekip haciz biçiyor çiftçi. Geçen seneki tarım fiyatı, buğday fiyatı bu seneyle aynı. Ama hem hayat şartlarında yüzde ellinin, yüzde altmışın üzerinde bir zamlanma ve yakıtta da e, bir büyük zamlanma olmasına rağmen fiyatta hiçbir değişiklik olmadı. Bu gidişle çiftçilerimiz kendi sektörlerinden farklı bir ticaret alanına geçerek, geçerek hayatlarını idame etme düşüncesindeler. E, Tamamen dışarıdan, tohumu dışarıdan alıyoruz. İhtiyacı dışarıdan alıyoruz. Dışarı bize şu kadar ekeceksiniz, şu kadar biçeceksiniz emir veriyor veyahut da kota koyuyor dolayısıyla.
Hı hı.
Bundan dolayıdır da çiftçiler gerçek anlamda mağdur. Ama planın ikinci yüzü var. Böyle hani Kayseri'de bir tabir var. Keser olmamak lazım, hızar olmak lazım derler. Tek taraflı değil, gidişli gelişli olması gerekir. Çiftçilerimizin de bazı devletten aldıkları tarıma yönlendirmesi, onun yerine konut, araba ve farklı ihtiyaçlar alarak aldıkları krediyi farklı yerlerde kullanmalarına vesile oluyor. Dolayısıyla bu sıkıntı da bizim için ortak bir sıkıntı. E, aldıkları kredi varsa bunu da tarıma yatırmalarını bekliyoruz. İnşallah bu şekilde olur.
Anladım. Ticaret erbabı insanlar çok tabii. Yani Kayseri deyince akla da ticaret geliyor Sayın Başkan. Esnafıyla, sanayicisiyle, çiftçisiyle. Fakat e, ticaretteki bu sıkışıklık, çarkların dönmeyişi e, size nasıl yansıyor? Bu anlamda para olmayınca ticaret de biraz sıkıntılı çünkü. E, biraz o perspektiften işverenler açısından da bakar mısınız, meseleler nedir?
Tabii ki Kayseri'deki ticaret, e, hayat devam ediyor her şeyden öte. Evet ama sancılı.
Hı hı.
Dolayısıyla devletin belirlemiş olduğu ekonomi politikasında bir bakıyorsunuz faizler yükseliyor ve halk faizlere yöneliyorsunuz, döviz artışları oluyor. Halk elindeki sıcak parayı dövize yatırıyor. Bir bakıyorsunuz altında çok ciddi bir artışlar meydana geliyor. Sıcak para bu sefer altına kayıyor. Yani buradaki dengesizlikten dolayı ticarette alım satım bir şekilde duruyor. Hatta insanlar çoğu zaman ihtiyaçlarını bile karşılamak istemiyorlar. Ve önlerini görmek için bir birikim yapmak zorunda kalıyorlar. Dolayısıyla hem küçük esnaf hem büyük esnaf ciddi derecede mağdur. Özellikle organize birçok esnafımız serzenişlerini dile getiriyor. Alacaklarını tahsil edemiyorlar, borçlarını ödeyemiyorlar. Dolayısıyla bu esnaf arkadaşlarımız birçoğu, özellikle tedarikçi olanlar, birçoğu kapatma noktasına geldi. Hatta kapananlar da var. Ee, inşallah düzelir diye umut ediyoruz ama bu e, gidişle, yani inat diyelim veyahut da e, farklı bir düşünce gelmediği müddetçe ben pek olumlu bakmıyorum.
İyi olacak. Çünkü ümidimizi hiçbir zaman kaybetmek istemiyoruz.
Güzel mesajlardı. Sayın Başkanım çok teşekkür ederim. Müteşekkirim. Zafer Partisi'nin çalışmalarına ilişkin önümüzdeki günlerde çok yoğun bir temponuz olacağını biliyorum. Kolaylıklar diliyoruz hem size hem çalışma arkadaşlarınıza. Katılımınız için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olunuz, hoşça kalın. Sevgili izleyiciler, Zafer Partisi'nden Kayseri İl Başkanımız Sayın Ahmet Rıfat Uluer canlı yayında konuğumuzdu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir dakika sonra yeni bir konukla karşınızda olacağız.